Yılbaşı kutlamak insanı son nefesinde imansız götürür, götürebilir. Böyle durumlar var. Bunlar bize gizli. Yani imanımız son son anda ne olacak onu bilmiyoruz. Ama haramları yiyenleri, içenleri görüyoruz yani. Efendim faiz yiyenleri, sonra içki içenlerin durumlarını görüyoruz. Piyango alanların durumunu görüyoruz. Bunlar gözümüzün önünde gözüken. E bir de gözükmeyen bizim son nefesimizde iman ile bir neyimiz olacak? Bir büyük bir imtihanımız olacak. Allah muhafaza. Haramları işleyerek giden bir insan son nefeste nasıl efendim eşhedü en la ilahe illallah der? Allah bize yardım etsin. Onun için kişi haramlardan uzak duracak. Muhterem kardeşlerim, bakın İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki Hinduların bayram günlerine, Hindular bu ineğe tapanlar, onların bayram günlerine, efendim ateşe tapınan kişilerin Nevruz günlerine, hani şu ateş yakıyorlar ya bayram geldi diye üzerinden atlıyorlar. Ya bu ateşperestlerindir kardeşim. Bu ne Türk'ün ne Kürd'ün ne de Müslümanın. Bu Müslümanın bir efendim geleneği, göreneği, bir dini merasimi değil ya. Bunlar ateşperestin, ateşe tapanların efendim yaptıkları bir ibadettir. Akıllı olmak lazım ya. O zamandan haber veriyordu. Bak demek ki ta o zaman varmış yani bu tür şeyler. Hinduların bayramı, ateşperestlerin Nevruz bayramı, Hristiyanların Noel gecelerine, diğer Paskalyalarına hürmet etmek ve o zamanlarda onların adetlerini onlar gibi yapmak şirk olur. Küfür olur, kafirlik olur diyor bak. İmam-ı Rabbani Hazretleri böyle söylüyor. Diyor ki Noel kutlamak şirktir diyor. İnsanı kafir eder diyor. Allah muhafaza. Bakın böyle söylüyor. Kafirlerin bayramında Müslümanların cahilleri kafirlerin yaptıklarını yapıyor ve bu günleri Müslüman bayramı zannediyor. Ve kafirler gibi birbirlerine hediye gönderiyorlar. Eşyalarını, sofralarını kafirlerin yaptığı gibi süslüyorlar. Bak ta o zamandan varmış. O geceleri başka gecelerden ayırt ediyorlar. Bunlar hep şirktir, kafirliktir. Bu zat böyle söylemiş. Mektubatında açın bakın okuyun, İmam Rabbani Hazretleri böyle buyurmuş. Ya bazı alimler bu efendim büyük günahtır dese de ciddi bir ne var burada? Tehlike var. Yılbaşı kutlu olsun. Kutlu olmasın kardeşim. Ben Müslümanım. Efendim benim cumam var. İki tane de dini bayramım var. Milli bayramlarımız da var elhamdülillah. Tamam, o ayrı bir şey. Ama onun dışında efendim kafirlerin yaptığı eğlenceler bizi ilgilendirmez.